Ya beni sinirlendirme.
Samsun İlkadım ilçesi Fevzi Çakmak Mahallesi'nde Samsun Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu madde satışı yaptığı gerekçesiyle 25 yaşındaki H.Ç.S.'yi takibe aldı.
Salmonella.
H.Ç.S.'nin ikametine operasyon düzenleyen narkotik polisi 74 adet ekstazi uyuşturucu hap ve 1806 adet sentetik ecza ele geçirdi.
Ya beni sinirlendirme.
Gözaltına alınan genç kadın uyuşturucu ticareti yapmak suçundan bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.
Kolumda kelepçe var. Nereye kaçabilirim ben?